Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bu dünyaya bir kanun koymuş. O da insanlara her türlü aklı, iradeyi, kabiliyeti vermesine rağmen maalesef insanların ekserisi bu aklı ve iradeyi hakkıyla kullanmıyor. Gözünün önünde Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini gösteren bir sürü alamet ve işaret var yerlerde, göklerde, görmüyor. Allah peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor, görmüyor. Maalesef inkarcıların, nankörlerin ekserisi, insanların çoğunluğu, ekserisi öyle. Şimdi bir seçim olsa bu ekserinin sözü geçerli olur. Demokrasinin temeli bu. Ekser, inançsız. Şimdi